Şimdi bakın, Türkiye'de çok korkunç şeyler dönüyor ve sizi suçlayamıyoruz. Neden? Çünkü sizin genel haklarınızdan dolayı üzerinize ağır bir mebal yüklediler. Bakın bu e, Alanya. Alanya'ya yetişebilmek için bir ağırlaştırılmış müebbet kaç yüz defa pusulara alındım. En son seksen bir yılla yargılandım. İyi dinleyin, yargılandım. on sekizinci sene ayağımı Alanya'nın Konaklı semtine attım. iki bin yirmide biliyorlar babamız diye bir slide var. Devletin bütün birimlerine gönderilmiş. Siz de girin YouTube'da inceleyin. Bugün koskoca ülke söz konusu olan bir hadise. Bakın bunlar oraya gittiğimde iyi dinleyin. Süleymancı cemaati kullanıldı bu sefer. Bakın. Şehitlerimizin ahıdır sizi ve dünyayı yok ediyor. Neyse oraya vardık. Alanya'da çalışmaya başladık. Dört bölümlük bir yer. Ve o esnada e, halk arasında keramet, gayrimüslimlerin dediği olan dışı hadiseler zuhur etmeye başladı. Zuhur ettikçe e, cemaat dikkate aldı ve en son kedinin oyulmuş bir gözüne Cenab-ı Allah yeniden göz verdi. Bitmiş hayatına hayat verince şu an Ali Kurişan yurt dışına kaçacak. Fethullah Gülen'in yaptığını yapacak. Devletin biriminde kullandığı kendi adamlarını devleti, hükümeti, milleti birbirine düşürecekler ve yurt dışına çıkacak. Fethullah Gülen'in yaptığını yapacak. Bak bir yıl önce sosyal medyada bazı paylaşımları yapmamın nedeni Faumen midir, şoven midir? Biz öyle şeyleri sevmiyoruz. Bize karışmayın. Ne kimse bizi bilsin. Biz Allah için bir şeyler yapıyoruz. Kullar için değil. Ben yarın kulların değil, Cenab-ı Allah'ın huzuruna çıkacağım. Neyse Ali Kurişan Güzelbağ'a geldi. Toplantı yaptı adamlarıyla birlikte. Bu adam bizim için dünyanın en tehlikeli adamı. Adamlar dedi ya askeriye bizim. Yani bizim derken bizim Türk Silahlı Kuvvetleri değil. Ya şucular bucular ele geçirdi. Emniyet bizden, yargı bizden. Bu adam dört bölümlük bir yerde ambargo uygulamışız, bir lokma ekmek vermiyoruz gibisine. Yani aklen, mantıken doğru yani. Ama bunlar her şeyi biliyorlar. Bu adam bin dokuz yüz doksan üçte Siirt Tilo'da inzivada çıkan adam. Siirt Tilo şeyhleri P K K'yı, Hizbullah'ı peşine taktı, öldüremediler. Ee, en son bütün tarikatlar, cemaatler, örgütleri öldürtmek istediler, öldüremediler. Sonra FETÖ'cülere, örgüt mensup P K K'lılara dört tane hayali dosyayla cezaevine aldılar, işkenceyle öldürmek için. Öldü diye bıraktılar, şimdi bizim bölgeye gelmiş, Alanya bölgesine. Bu adam Allah rızası için bir şey yaparsa bu milletin üstünden mebal kalkar. Ve mebal kalkınca Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle burada bütünleşir. Yıllarca bu milleti, bu devleti kandırdığımız ortaya çıkar. Saltanatımız da biter, sapıklığımız da biter. Çok kötü hesap sorarlar. Her ne olursa olsun bu adamın burada öldürülmesi gerekiyor denildi. Ve hükmümüzü verdiler. Ve Türk bayraklarını kırdırdılar parayla. Bakın.
Bakın. Ondan sonra e, Japon bilim adamları iki bin yirmide Akdeniz bölgesinde fay hatlarının e, mesela bazen yayın açılıyor. Bazen canım yanıyor. Konuşuyorum o esnada. on iki bin metre yanlış değilsem on iki bin on üç metre, on üç bin metre mi ne denizde fay hatlarının yük yüklendiğini söyleyince hemen araştırma gemileri geldi. Sosyal medyadan bakanlar, abi diyor sen kimsin diyor, sen orada diyor bir şey söylüyorsun, kimse sana bir lokma ekmek vermiyor, buraya araştırma gemileri geldi. Daha sonra iki bin yirmi olayını anlatıyorum. Doğuda deprem olacağını, Maraş'ı, diğer yere. Bunlar normalde keramet falan değil. Halk keramet olarak biliyor değil. Allah'ın hikmetidir, mucize. Yani e, mukaddes kitabımızın e, bütünü mucizeyle dolu. Nasıl? Uyarsanız Cenab-ı Allah'ın rahmeti, uymasanız azabı gelir. Ve o esnada e, Japon bilim adamları Murat Yücel, M H P Belediye Başkanı, cemaat onu oraya tutturdu. Murat dedi, konferansta Japon bilim adamlarına ne yap, ne yap, ne istiyorsa biz veririz. Ama halk hakikati öğrenmesin. Yani fay hatları yük yüklendiğini öğrenir, panik yaparsa kontrolümüzdeki cemaat askeri ayaklanır, bizi mahveder, devlete kendi elleriyle teslim eder gibisine. Ee, Murat Yücel'le konferans sisteminde tuttular, fay hatları yük yok dedirttirdiler cemaata. Bazı tarihleri unutuyorum. Ee, arkasına Japon bilim adamları gitti, ülkeleri alt üst oldu. Bu ülkeye hain olanlar iflah olmuyor da. Peki bu ülkenin bütününü hain yaptılar. Bugün hayattaysanız unutmayın, hala bu ülke için ölümüne mücadele veren insanlar var. Ben bu paylaşımları yapmamın nedeni, bugün Akdeniz bölgesinde hangi il, hangi ilçe olursa olsun cemaatin bu yaptığı olaydan dolayı fay hatları yük yükleniyor. Şehitlerimizin ahında inan belediye başkanları gelir. Valilik harekete geçer. Lan bu derdi de dermanı da anlatıyor. Biz sadece derdi biliyoruz. Derman da buymuş derler, harekete geçerler. Orayı yağmaladılar. Ve olayı devletin birimlerine haber veren öksüz yetim bir bayan düşünün. Devletine bir şey olmasın, millete peşini bırakmadılar. Öksüz yetim maaşına bloka kattılar. Ee, kaldığı evin geriye dönük senetleri, ödediği bütün senetleri mahkemede yırttılar. Yedi tane yalancı şahit getirdiler. Ee, kadıncağızı mahkemeye almıyorlar. Yanlış mı? Mahkemeye almıyor. Bütün ödediği senetleri yırtıyorlar. La koskoca devlet bir öksüz yetimi üç tane çakaldan koruyamıyorsa ben o devlete devlet demem ya. Ha ne oldu? Dönüyor, dolaşıyor, sizi buluyor o bela musibet.
Ve evi terk etti. Alanya'yı terk etmek zorunda. Bir serveti geride bıraktık. Üste bizi yüklü miktarda borçlu. Ee, kaldığı evi de niye ki devletine yardım istemiş. Ya bugünleri anlattı. Doğudaki depremi anlattı. Ülke elden gidecek. Vatansever birinin görevini yerine getir. Peki diğer vatanseverler bu kadıncağızı koruması mı gerekiyor yoksa bu çakallara kurban olarak vermesi mi gerekiyor? Ne oldu? Ee, evin kirasını ödediğine dair dört yıllık senedi mahkemede yırttılar. Bu geçersiz dediler. Mahkemeye almadılar. Yalancı şahit, yalancı savcı, hakim. Lan oğlum siz kime, neye hizmet ediyorsunuz? Siz hak adalet için oradasınız. Bu soytarlara hizmet ediyor. Ha bak yarın yurt dışına kaçacak. Hepinizi kullandığı, aynı Fethullah Gülen'in yaptığı gibi devletin biriminde kullandıkları adamlarını deşifre edecek. Hükümeti, devleti birbirine düşürecek. Milleti ayaklandırıp kalyana getirecekler. Yurt dışına kaçacak. Bırakmayın ya o salağı. Deşifre oldu. Ne? Alanya'ya geldi, talimat verdi. Dünyayı kurtaran soytarlar cayır cayır yandı güzel bağ. Köşe bucak kaçtılar. Cemaat bilmiyor mu? Ben en son sinirlendim. on beş gün ekmek alamadık ya. Marketler her taraf ambargo uygulamış bir servetin. Manavgat'a gidiyorum. Abi diyor cemaat sana ambargo uygulamış. Kimse sana alışveriş yapamaz. Yer şehitlerin anısına filmi. O soytarlar için gittim ha. Ha sizi kurtarsın. En son dayanamadım. Biz gidiyoruz. Sizi, bizi sattığınız abileriniz kurtarsın dedim. Bu olayı bilenler köşe bucak koştular, geldiler, yayladan çilek getirmiş, yemek getirmiş. Kaldır çöpe atın lan dedim. Nedir lan bu kadar soytarlı? Bunlar ne Müslümanlık ne şey. Soytarlarını peşine takmışlar. Kadıncağızın yakasını bırakmıyorlar. Yüklü miktarda borç ve borcu da garip olan öksüz yetim maaşına bloka kattırıyor. Kendi avukatları, bunlar organizeli bir suç örgütü. Bu sefer çocuğun oğlunun üzerine borcu yüklüyorlar. Ya oğlum sen bizim klimaları çaldın. Firmamızı yağmaladın. Devlet yok, millet yok. Bun, siz yoksunuz. Bunlar sizi yok edecek. Acilen Akdeniz bölgesinde fay hatları bu soytarların yüzünden şey yapıyor. Mahkemeye çıkarmışlar. Yüklü miktarda borçlu gösteriyorlar. Ya bunların neresi Müslüman? Hacca gidiyoruz dünyayı kurtar. Ne dünyayı kurtarıyorsunuz? Sizi kandırıp popoklayıp ne dünyanızı ne ahiretinizi bırakma. Sen Müslümansan öksüz yetim mazlumun hakkını yiyemezsin. Zulüm yapamazsın. Hele de şehitler bayrakları ya kellesini gövdesinden kopardı, attılar. Peki nasıl oluyor MİT teşkilatı yurt dışından bayrağa el vuran birini buluyor da bu büyük olaya niye el vuramadı? E, oradaki istihbarattaki adamları parayla satın aldılar. Sizi satın alanlar sizi sevdiklerinizi, dünyanızı, ahiretinizi, ülkenizi yok etmek için alıyorlar. Kusura bakmayın, değerinizi muhafaza etmiyorsanız gelen bela, musibetle yok olmanız işin bahanesi.